Nitekim güneş hem çamaşır yıkayan adama hem de çamaşırlara aynı şekilde parlamaktayken adamın yüzünü yakıp karartır, çamaşırlarını ise beyazlatır. Bunun gibi elmaya ve bibere aynı şekilde parladığı halde elmayı kızartınca tatlılaştırır, biberi kızartınca acılaştırır. Tatlılık ve acılık, hep güneşin ışıklarıyla ise de aralarındaki fark güneşten değil kendilerindendir. Allahü Teala bütün insanlara çok acıdığı için ve bir ananın yavrusuna olan merhametinden daha çok acıdığı için dünyanın her tarafındaki her insanın, her ailenin, her cemiyetin ve milletin her zamanda ve her işlerinde nasıl hareket etmeleri lazım geleceğini dünyada ve ahirette rahat etmeleri ve saadet-i ebediyeye kavuşmaları için işlerini ne yolda yürütmeleri ve nelerden kaçınmaları lazım geldiğini Kur'an-ı Kerim'de bildirdi. Ehli sünnet alimleri bunların hepsini keskin görüşleriyle bulup milyonlarca kitap yazarak bütün dünyaya bildirdi. Demek ki Allahü Teala insanları işlerinde başıboş bırakmamış, İslamiyetin girmediği bir yer kalmamıştır. Demek ki İslamiyeti dünya işlerinden ayırmak mümkün değildir. İslamiyeti dünya işlerinden ayırmaya kalkışmak, İslamiyeti ve Müslümanları yeryüzünden kaldırmaya çalışmak demek olmaz mı? İnsanların ahiretteki nimetlere nail olmamaları ondan yüz çevirdikleri içindir. Yüz çeviren elbette bir şey alamaz. Ağzı kapalı bir kap, nisan yağmuruna elbette kavuşamaz. Evet, yüz çeviren birçok kimsenin, dünya nimetleri içinde yaşadığı görülüp, mahrum kalmadıkları zannolunuyor ise de, bunlara dünya için çalışmalarının karşılığını vermektedir. Yalnız dünya için çalışanlara verdiği dünyalıklar, hakikatte azap ve felaket tohumlarıdır mekri ilahi ile istidrac olarak yani Allahü Teala'nın aldatarak nimet şeklinde gösterdiği musibetlerdir. Nitekim Müminun suresi 56. ayetinde mealen kafirler mal ve çok evlat gibi dünyalıkları verdiğimiz için kendilerine iyilik mi ediyoruz, yardım mı ediyoruz sanıyor. Peygamberime sallallahu aleyhi ve sellem inanmadıkları ve dini İslam'ı beğenmedikleri için onlara mükafat mı ediyoruz diyorlar. Hayır, öyle değildir. Aldanıyorlar. Bunların nimet olmayıp musibet olduğunu anlamıyorlar. Buyurdu. Kalpleri, gönülleri Hak Teala'dan yüz çevirenlere verilen dünyalıklar hep haraplıktır felakettir. Şeker hastasına verilen tatlılar, helvalar gibidir. Kalp, yürek denilen et parçasında bulunan bir kuvvettir. Elektriğin, aküde, pilde bulunması gibidir. Ruh, can ise, bedenin her yerinde bulunur. Kalp, nefse uyup, küfr veya günah yapmak isteyince, Allahü Teala bu kula acırsa, küfür ve günah işlemesini istemez. O da yapamaz. Acımazsa işlemesini ister ve yaratır. Karşılığını da verir. O halde insanın azaplara felaketlere sürüklenmesine sebep kendisidir. Kalbinin İslamiyete uymayıp nefsine uymasıdır. Sual: Allahü Teala nefsi yaratmasaydı insanlar onun aldatmasından kurtulurdu. Kimse kötülük yapmaz, herkes cennete giderdi. İyi olmaz mıydı? Cevap Bu dünyada, her mahlukta, her şeyde, Allahü Teala'nın hem rahmet sıfatı, hem de kahr, gadab sıfatı tecelli, zuhur etmektedir. Su, insanların, hayvanların, ve nebatatın yaşamaları için, temizlik için, yemek, ilaç yapmak için lazım olduğu gibi denizde binlerce insan boğulmakta, sel suları evleri yıkmaktadır. Soğuk su içen hasta olmaktadır. Ateş ekmek, yemek pişirmek için, kışın ısınmak için lazım olduğu gibi içine düşeni yakmaktadır. Elektrik çok yerde işimize yaradığı halde yangına sebep olmakta, insana çarpınca hemen öldürmektedir. Her ilaç, bir derde deva olduğu halde, fazlası zararlı olmaktadır. Her şey de böyledir. Nefs de bunlar gibidir. Hem faydeli hem zararlı tarafları vardır. Nefsin yaratılması, insanların yaşaması, üremesi ve dünya için çalışmaları ve ahiret için cihat sevabı kazanmaları içindir. Allahü Teala nefsi böyle nice faydeler için yarattı. Fakat nefs teggaddi ve tenasül lezzetlerine doymaz. Allahü Teala bütün insanlara merhamet ederek, acıyarak nefse hakim olup zararlı arzularını önlemeleri için akıl da yarattı.